Selam dostlarım. Bugün sizinle birlikte böyle yaparak başladım. Elimde şu an silah yaparak başladım. Evet. Çok garip. Değil mi? Peki. Ben burada el var. Burada fırlat diye bir şey var. Bunu fırlatıyorum, şey gidiyor. Şundan gidiyor. Elimdeki şey gördüğünüz şu. Bundan gidiyor. En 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 en. Oyunun da ismi çok güzel. Yani ismi çok güzel derken güzel diyorum işte. Onu söyledim. Mesela bakın ne doğuracağım. Doğuramadım. Ben neden doğur? Arada böyle hep çok reklam geliyor. Ben buralara geçiyorum. Bakın burada bende TC Simülatörü de var. Öyle şeyler, oyunlar var. Şunu oynuyordum. Şunu da yeni eklemiştim. Az önce ekledim yani. Pardon. Ben yapmadım ama şey. Aslında şu an mutfaktayım. Annemler ses çıkarttığı için. Yani. Uy. Ben yanlış yaptım. Uy. Siz de kanala abone olup like atmayı unutmayınız. Bay bay. Gitti. Gitti vallahi. Çok kolay oldu be. Hoppa. Bunu bilmeyen yoktur değil mi? Bak size bir şey söyleyeceğim. Böyle şarkı gibi, müzik midir, şarkı mıdır? Şarkı galiba. Neydi? Beşiktaş aşkını paraya satana, bütün alem duysun, Prens Jackson. Bunu bilenler yoruma yazacak. Ben bunu biliyorum yazanlar. Yazanlara kalp koyuyorum. Herkese koyuyorum da yani. Yani herkese koyuyorum. Her bir sürü yorum gelirse hepsini koyarım. Ben her zaman sizi severim sizi. Aa, fakat bana velet diyenler var. Onları kalkın. Kardeşim. Arkadaş bu Trendyol neymiş lan? Yakında sileceğim bunu artık. Ya annemin telefonu olduğu için silemiyorum. Ama annemin telefonu olmasaydı silerdim. Ya silemiyorum. Bütün alem duysun, Prens Jackson. Bu benim aklıma şey oldu hep. Hep böyle demeye başladım. Bir de şunu Fransız, Fransızı, İtalya'sı öyle bir şey vardı ya. Onu da söylemeye başladım, neden bilmiyorum. Ama çok sevdim hepsini de. Ulan yeter lan, bir reklam gelmesin sana. Oyunda da reklam gelmesin. Google'a sordum, hiçbir şey anlamadım. Dedim ben oyun oynarken filan böyle çok şey reklam geliyor dedim. Hiçbir şey anlamadım. Bir şeyler diyor da anlamıyorum ama. Google'dan anlatmıyor zaten. Adamlar ChatGPT'yi söylemeselerdi var ya, biz de ChatGPT konuşamıyorum. İşte onu yüklemeyecektik diye. Ben yükleyeceğim. Bize yok ki. Ben yüklememiştim. Böyle 5 level. Level 5. Kardeşim neden?
Uy. Ulan tam ortadan vurdum, hepsi de gitti. Eğer bir yere falan gidersem, pardon, bir yere falan gidersem internetim olmazsa babamdan mobil veri isterim, öyle video. Ya da bir mobil veri isterim. Konuşamıyorum ya öf. Bak babamdan mobil veri alırım, tamam mı? Şöyle yaparım. Nasıl yaparız? Şöyle. Şöyle yaparız. Ben videolarda internetsiz oynarım. Onları yüklerim. Onlar da mobil veri yükleyeceğim. Fakat kısa videolar olacak bunlarda. 8-9 dakika falan olacak. Ama demeyin vallahi bu çocuk neden ne kısa video çekmeyin diye. Hep söylüyorum yani. Merak etmeyin beni. Merak edenler varsa. Benim yüzüm zaten her zamandan belli. Çünkü yani her shorts'ta videom yüzüm var. Daha 2 saattir ben yapamıyorum. Prenses çek olsun. Uy. Biz yandık. Vallahi demiştim. Bunu oynamayacağım ya. Baldi mi oynasam? Baldi iyidir lan. Baldi oynayacağım. Baldi burada. Baldiçko.
Welcome to Baldi's Basics in Education and Learning.
Bastım.
That's me.
Baldi bilmeyenler için söylerim. Baldi bilmeyen yoktur. Nasıl ama?
Oh, hi.
Evet.
Welcome to my schoolhouse.
Bak kendim döndürüyorum. Bir şey diyeceğim. Dışarıda neden Baldi'nin ayakları gibi bir şey var? Yani bunu hiç düşünmediniz mi arkadaşlar? Oğlum bunu kim yaptı lan? Dışarıya neden Baldi'nin ayaklarını oymuşlar? Ayaklarına benziyor. Baldi'nin ayağı öyledir ya da öyle daha öyledir. Eğlidir, eğlidir, eğlidir. Eğlidir.
Now it's time for everybody's favorite subject, math.
Bak bu bazı soruları yanlış yapıyor. Ben doğru yapıyorum bunları.
Answer the three questions correctly, and you might.
Bak. Bak buna yanlış cevap veriyor. 6 dedim, yanlış cevap veriyor. Galiba bunu eksi yapmamı istiyor. Mesela 6'dan 1'e çıkınca 5. Buradan buna çıkarınca eksi 7. Eksi 7 mi? Bir dakika. Lan oha da böyle miymiş? Ben hiçbir şey bilmiyordum orada. Anlam biz yerden yere vuracak. Allah ben şunu öldürsene 2 dakika. Allah ya Rabbi. Ulan yanlış kaldım. Alem bütün alem duysun.
You need to collect two notebooks before you can use these doors.
Bütün alem duysun. Bak şunu ne yapacak şöyle.
You need to collect two notebooks.
Allah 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 Allah. Bunu yapabilenler varsa yorumlara yazsın, yorumlarda. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Her zaman söylüyorum bunu. Çok 6. 4. Çok kolay. Ben matematik hocası bize söylemişti ki. Ama birinci sınıfta söylemişti. Başlamıştı.
Matematik hocamız yoktu ki. Hep aynı hocaydı. Ne oğlum ya, ben ne yaparım? Bak Şeyma böyle yazıyordu. Kuzenim yani Şeyma oluyor. Kızdı. Kız kız. Kız diyor. Kız. Ben de böyle yapıyordum. X1, X1, 2, 3 böyle böyle yapıyordum. 4, 5, 6, 7, 8, 9 böyle. Sonra 10 ekliyordu, bitti. Böyle yapıyordu. Ya yanlış doğru olabilir diyordu. Allah'ım adam geliyor. Bebe. Korkan çocuğun olmaz yine de ama ben korkuyorum. Bu Baldi beni döver. Dur bir dakika. Çıktım. Evet, böyle daha güzel değil mi?
Welcome to Baldi's Basics in Education and Learning.
Bence güzel.
That's me.
Daha güzel yapacağım, bir dakika. Oğlum inşallah dövme lan.
Oh, hi.
Oh bye.
Welcome to my school.
Bu da son tur olacak. Yani bunu oynattıktan sonra videoyu kapatacağım.
Now it's time for everybody's favorite subject, math. Answer the three questions.
Soruyu bilmem lazım benim. Ne? İlk soruda da gitmiş olabilirim. Baldi sen nesin ya? Baldi'ye ölürsem bu arada. Baldi'ye ölürsem videoyu kapatacağım. Ölmeyebilirim. Bunları yanlış cevap vereceğim. Hepsini yanlış cevap. Aha. Düşünsene. İkinci kitabın sonundaki şey o az önce yazdığım şeydi.
You need to collect two notebooks before you can use these doors.
Bak. Ne diyecektim? Beşiktaş aşkını paraya satanı. Bütün alem duysun. Prenses Jackson. Aa bak derim gitti lan. Bunu deneyim orta gidiyor. Ha bak bir geliyor bir gidiyor. Allah ne deliymiş bu adam da ya. Çık. Sevmedim.
Welcome.
Sevmedim. Hiç sevmedim. Şunu oynayalım. Neredeydi o? Oyun nerede lan? Ay tam burada. Diyorsunuz ki ne bu çocuğun ne kadar oyunu varmış. Doğru. Ha burası. Oğlum Ukrayna lan biri. Ukrayna'yı ilk oynayacağım ben. Gel lan buraya. Ben Türk'üm oğlum. Ukrayna'da yoma çıktı ya. Nerede lan o? Gel lan buraya. Şunu da aldım. Bunu da aldım. Bu Ukrayna galiba. Galiba. Bir dakika bakayım. Oğlum bakmadım. Allah ben koşuyorum. Koş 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 koş. Ha bu da. Ha. Beyinsiz. Biraz da Minecraft oynayabiliriz. Yok. Neyse tamam. Yeter bu kadar oynayalım. İyi oynadık. Reklam çıkmasıyla birlikte. Reklam sonunda reklam geldi bakın. Böyle yapıyorum. Böyle yapıyorum. Sileceğim bazılarını. Neyse arkadaşlar ben videoyu kapatacağım. Bir sürü oyunum var, onları silerim. Görüşürüz. Bay bay.